Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bir şişe maden suyuyla hazırlayabileceğimiz kolay bir poğaça tarifiyle geldim. Görüyorsunuz, pamuk gibi kat kat poğaçalarımız oldu. İki bezeden on altı tane poğaça çıktı. Bir şişe maden suyunu kabıma koydum, yoğurma kabımın içine. Bir su bardağı da yoğurt koydum. Bir çay bardağı da sıvı yağ koyduktan sonra bu sıvı malzememizi karıştıracağız. Bir paket kabartma tozu maden suyunun üzerine döktükten sonra kabarıyor maden, kabartma tozumuzda. Bir yumurtamın beyazını ayırdım, sarısını üzeri için ayırdım, beyazını da içine koydum. Sıvı malzememle beraber karıştıralım. Bu kabımda benim beş su bardağı unum var. yedi su bardağı toplamda un koydum. Açıklamaya da yazacağım. Bir tatlı kaşığı da tuz koydum. Bir tatlı kaşığı tuzunu da koyduktan sonra spatula yardımıyla e, toplamda yedi su bardağı unu hepsini ekledim. Şu anda altı su bardağı unum oldu ama ben bir su bardağı un da sonradan ekledim. Spatula ile karıştırdıktan sonra elimizle yoğurmaya başlayacağız. Elimizde yumuşak bir hamur olacak. Bu şekilde elimizden ayrılana kadar, kıvamı gelene kadar yoğurmamız lazım. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel e, poğaçalarımız olur. Kontrollü şekilde ekledim unumu. Ama bu unumun tamamını ekledim ben buraya. Görüyorsunuz, toparlandı hamurum. Hiç mayalanmasını beklemeyeceğiz. Kabartma tozu olduğu için iki bezeyle on altı tane poğaça çıkacak. İki beze şeklinde açacağım. Üst üste koyup bu şekilde kolayca çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz bir poğaça tarifi. Ee, sabah kahvaltısına olabilir, misafirleriniz olur. Çocuklarınızın beslenmesine koyabilirsiniz. Dolaba koyup misafiriniz geldiğinizde çıkartabilirsiniz. Bu şekilde bezemi merdane yardımıyla açtım. İlk bezemi. İkinci bezemizi de açıp üst üste koyacağız. Arasına yağ koyup tereyağı. Görüyorsunuz, o kadar kolay açılıyor ki merdane ile. Hiç oklava kullanmadım.
Böyle kenarlarına bastıralım. Eşit bir şekilde açılsın. yüz gram tereyağını erittim. Sıvı yağ koymadım. Arasında kat kat olacak. Bu şekilde yaptığınız zaman görüyorsunuz her tarafına gelecek şekilde sürdüm. Hiç kuru yeri kalmayacak şekilde. Açtığım ilk bezemi üzerine serdim. Görüyorsunuz. Bu şekilde olacak. Kara bir şekli, şekilde açarsanız gülbera şeklinde de saracağız. Üst katına da yağını sürüp katlama aşamasını göstereceğim. Aynı şekilde tereyağını üzerine de sürelim fırça yardımıyla. Katlamasında çekiştirerek katlayalım ki eşit olsun baş taraflarına. Bu şekilde rulo yapacağız. Videoda izlediğiniz gibi yapabilirsiniz. Baş taraflarını da kapatalım. Hamurun ilk yerini de bu şekilde kapatalım. Benim kapattığım gibi kapatabilirsiniz. Görüyorsunuz yumuşacık bir hamur oldu. Hiç beklenmeden mayasız kabartma tozuyla güyür güyür bir poğaça oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Gülbera şeklinde saralım. Bu şekilde bir on dakika dinlendirelim hamurumuzu. Altına üstüne un serpelim. Streç kağıdını da üzerine koyalım. Kapımı da üzerine koyduktan sonra bir on dakika beklettim bu şekilde. O kadar basit kolay ki. Dörde bölelim hamurumuzu. Hamur dörde böldükten sonra on altı eşit parçaya böleceğiz. Bezelerimiz çok da büyük değil, çok da küçük değil. O şekilde benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Böyle bezeler haline getirelim. on altı tane bezem çıktı bu hamur ölçümden. Beyaz peynir, kaşar da koyabilirsiniz. Ben beyaz peynir kullandım. Bir kasemde beyaz peynirimi ezdim. Böyle bu şekilde benim koyduğum gibi koyabilirsiniz. Şekli de böyle olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz. Baş parmağınızda böyle bastırabilirsiniz.
Köy peyniri de koyabilirsiniz. Patates de koyabilirsiniz. İstediğiniz iç malzemesini koyabilirsiniz. Boş da olur çünkü içi yağlı olduğu için güzel bir poğaça tarifi. Görüyorsunuz, tepsime sıraladım. İki tepsilik hazırladım. Benim tepsilerim biraz küçük. Görüyorsunuz. Elimizle böyle üzerine bir baskı uygulayalım. Yumurta sarısına bir kaşık sıvı yağ koyduktan sonra bu şekilde üzerine sürdüm. Görüyorsunuz. Görüntüsü kadar lezzeti de o kadar güzeldi arkadaşlar. Güzel kabardı. İçi kat kat oldu. Görüyorsunuz, pişti poğaçalarımız. yüz seksen derece ısıttığım fanlı ayarında pişiriyorum ben poğaçalarımı. Fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz kendiniz. Gördüğünüz gibi yumuşacık kat kat poğaçalar oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmenizi, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz. Benim için destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Kanalımın büyümesi için. Görüyorsunuz, üzerleri nar gibi kızardı. İçi de yumuşacık oldu. Kat kat oldu. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.